Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Sonunda yüzümü gösterebiliyorum. Uygulamada bir şeyler yaptım. Oldu yani. Yani. Şimdi arkadaşlar çok konuşmadan oynayalım. Şöyle ortasında skor değiliz oynayalım ya. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hızlıca girelim. Konuşmuyorum.
Hadi beş dakika.
Arkadaşlar oldu. Yani. Hoppa. Arkadaşlar özür diliyorum, şey yüzümü gösteremiyorum tam. İyi. Arkadaşlar. Ya. Ben Cordelius'u çok kullanmışlar. Kaç gündür oynamıyorum Cordelius'u arkadaşlar. Kim geldi? Nani. Naniş. Ananda Nani. Abicim beni bir bırak. Zehire gittim daha gelmiş. Burada birisi var eminim. Hayır. Şimdi bizi rahmetli, rahmetli yapacak birisi de var. Arkadaşlar. Baba. Şimdi şimdi. Abi yanlışlıkla yaptık abi. Baba. Şurada bir şey bir şey. Gel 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 gel. Bam! Nasıl öldürdüm arkadaşlar? Gördünüz mü? Adam, ben iki enerjiyim, adam on bir midir on mudur enerji. Şurada birisi gördük ya sanki. Şurada tam yok. Burada yok, adam nerede de bu adam arkadaşlar? Benim oynadıklarım bot mudu arkadaşlar? Adam yok. What? Hmm. Abicim beni beni bir bırak. Ya paşam. Aferin paşam. Dur, ekranım bir şey oldu. Ya. Su fışkırdı. Ne? Kim kutularımı açtı ya? Kim kutularımı açtı ya inşallah. Kutudan efsane çıkmıştır.
Bokumun dibi var inşallah hepinize birden.
Arkadaşlar.
Seyit Paşa babam bir yerden uzakta gitti.
Ya neden benim ya? Benim yemim bu, benim yemim bu, benim yemim bu. Eşyalar hayla. Kaç gitti? Ha. Şimdi böyle daha rahat oynuyor. Arkadaşlar.
Toplayacaksın elini.
Arkadaşlar yüzümü beğendiyseniz abone ve like atmayı unutmayın. Yüzümle ne alakalı var bilmiyorum. Narin yüzüm. Amin. Amin. Allah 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 Allah. Üf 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 üf. Yokuşlar boş boşuna mı gitti lan? Bir, bir, beni bir bırakın. He? Ha, ayarlıyor adam ha arkadaşlar. Ya kardeşim bir.
Bilmiyorum. Bilmiyorum baban yapmış. Yapmış. Bilmiyorum.
Anamın. Arkadaşlar.
Böyle her taraf kesin
Arkadaşlar şimdi hmm, ne alabiliriz? Mortis alalım ya. Prolar Mortis oynuyordu. Değil mi?
Ya ne parası bir lira. Ne oluyor?
Arkadaşlar
Bırak şuna dokunma.
şimdi Mortis'de oynayacağız.
Ya Seyit bana boza
Mortis Astonakıyım. Bam. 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 Hoşuna gidiyor ya. Abicim vurdu. Oh. Yuh. Yuh. Bir takla atmak arkadaşlar. Mortis Astonakıyım. Mortis'i. Mortis'ime vurdular. Spike'ıma vurdular. Kırdan. Zaten şarkısı da güzelmiş ya. Arkadaşlar iki dakika beklerdiniz.
Böyle kaçıyorsun baban geldi sandı.
Yok ya. Beklemeyelim.
Sonra yanında buraya çekip yapacaksın.
Bam. Bam. Bam.
Arkadaşlar dan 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 dan. O nasıl vuruyor arkadaşlar? Abi abi Allah razı olsun. Abi.
Diyeceğim belki kendi
Hmm. Arkadaşlar videomuz bu kadarlıktı. Beğendiyseniz abone ve like atmayı sakın da unutmayın. Arkadaşlar hadi bay bay. Yan yüzüme bakarım arkadaşlar. Bay bay. Bay bay. Ya kapat.